Sen benim ilk göz ağrımsın, ömrümün fidanısın, gözlerimin ilk yaşısın, gönlümün parçasısın. Sen benim ilk göz ağrımsın, ömrümün fidanısın, gözlerimin ilk yaşısın, gönlümün parçasısın. Annesinin bal kızı, annesinin biricik canısı, cennetimin ilk kapısı, mutluluğumun sırrı. Annesinin bal kızı, annesinin biricik canısı, cennetimin ilk kapısı, mutluluğumun sırrı. Sen benim ilk göz ağrımsın, hayatın anlamısın, mutluluğun gözyaşlarısın, kalbimin atışısın. Sen benim ilk göz ağrımsın, hayatın anlamısın, mutluluğun gözyaşlarısın, kalbimin atışısın. Annesinin bal kızı, annesinin biricik canısı, cennetimin ilk kapısı, mutluluğumun sırrı. Annesinin bal kızı, annesinin biricik canısı, cennetimin ilk kapısı, mutluluğumun sırrı. Annesinin bal kızı, annesinin biricik canısı, cennetimin ilk kapısı, mutluluğumun sırrı.
قرآني قرآني في قلبي وجناني.